Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El kavlu fil muvalati ve dabitiha. Muvalatın hakkında, onun kuralı, kaidesi hakkında muvalat nasıl olur? Vel aşiretu el muvalatu. Dokuzuncu sünnet, vudu'un sünnetlerinden muvalat beynel a'da. A'da arasında muvalat. Bir tathir. Tathir yani işte artık abdest olur, mesela gusül olur. Bihaysu, ama gerçi burada abdest bahsidir. Evet. Bihaysu la yecuful evvelu kable şuru'i fissani. Bihaysu öyle bir halde olur ki la yecuful evvel. Birinci kurumaz kable şuru'i fissani. İkinciye başlamadan birinci kurumaması. Birinci kurumuyor. İkinciye başlamadan birinci kurumuyor. Ma'etidal hava. Hava normal olmakla beraber. Yani öyle mesela olağanüstü bir durum yok. Normal bir hava. Ve mizacı şahsi me'etidali i'tidal hava ve mizacı şahsi. Şahsın da mizacı normal. Mizac yani tabiatı nefsi. Yani kendinin de mizacı. Yani bazı mesela mizaç, bazı tabiatlar var. Suyu çabuk hemen kurutuyor.
Bəli.
Öyle değil. Normal bir mizacı varsa ve zaman ve mekan normal, zaman normal. Mesela yazın güneşin önünde çabuk kurur.
Bəli.
Yani mekan da önemlidir. Bazı mekanlar rutubetlidir. Çabuk kurumuyor. Yani bunların hepsi göz önünde tutularak evet normal bir havada, normal bir mesela zaman, normal bir mekanda birinci kurumadan ikinciye başlamak. Ama muvalatın kuralı odur. Birinci kurumadan ikinciye başlamaktır. Ve yukadderul memsuhu magsulen. Peki ortada mesela baş meshediliyor. Onun nasıl şey yapıyoruz? O yıkanmıyor diyor. Ve yukadderu takdir ediliyor. Memsuh magsulen. Şayet baş yıkansaydı kurumadan ayağa başlanır. O şekilde. Hâzâ fi gayri vudu'i sahibi darure. Bu muvalatın sünnet olması sahip daruretin vudu'un gayrisidir. Yani normal bir insan, sağlam bir insanın abdestinde muvalat sünnettir. Sahip darure o mesela mazur olan, işte selesül bevl olan, ondan sonra devamlı mesela akıntısı olan, kema tekaddem. Zaten o devamlı akıntısı olursa sahibi daruret muvalat onun hakkında farzdır. Yani daha fazla mesela akıntı olmadan, daha fazla olmadan bir an evvel abdest alması lazım. Bir an evvel namaz kılması lazım.
Hada bu muvalat sünnet olması fi gayri vudu sahibi darura ve ma o müddette ki lem yadikil vaktu. Vakit daralmadığı müddetçe ve illa eğer vudu sahibi daruretse vakit daralırsa fetecibu o zaman muvalat vaciptir. O geçti. Vel itibaru bil gasletil ahire. İtibar son yıkaması. Biz dedik birinci ağza kurumadan ikinci ağzaya başlıyoruz. Yani o son yıkama itibar ona vardır. Yani birinci yıkamayla ondan sonra sonraki ağza arasında değil. Mesela yüzü üç defa yıkıyorsun. Son yıkamayla koluna başlama arasında muvalat önemlidir. Yani itibaru mesela bil gasletil ahire ve la yahtaju tefriku kesiru ila tecdid niyeti inde uzubiha. Yani haka bakayım. بينه وبين ولا تعتبر أول غسلة مع العضو الذي يغسل بعدها. Ya birinci mesela yüzünü yıkıyorsun, o zaman o yüzünü yıkamayla kolunu birinci defa yıkamayla kolunu yıkama arası belki bir fasile olabilir. Ama diyor ve tu'teber eydan muvalat beyne gasetil ula ve saniye ve beyne sanise ve salise, saniye ve salise. O yıkamalar arasında da muvalat itibar edilir yani. Ha. Evet. El kavlu fi süneni zaideti ala aşer. Dedik ya, yani o musannif gerçi 10 tane saymış ve kad kaddemna, biz daha önce söyledik, takdim ettik ki ennel musannife lem yahsur, tam sınırlamamış yani hepsini sünenel vudu fîmâ zekerehu, o zikir ettiğinde hepsini saymamış yani sonuna kadar saymamış. Fennezkur minha şey'en mimma tereke. O zikredelim mina o sünen-i vududan şey'en mimma o terk ettiğinden bir kısım zikredelim. Feminen süneni terkul istianeti. İstianeyi terk etmek yani yardım dilemek. Neyde? Fil sabbi aleyh. Onun üzerine su dökmek. Yani birisi ona su dökecek. Onun söyle yardım diliyor ki eskiden ibriklerle su abdest alıyordu. Birisi su dökmekte. Şimdi zaten o kolaydır.
Ve minen sünnet terkül istianeti. İstianeyi terk edecek. Yani yardım dilemeyi terk edecek. Neyde? Fissabi aleyh, onun üzerine su dökmekte azalarına. Tabi şimdi gayri özrün. Özrü olmadan kimseden yardım dilemesin. Yani onun azasına su dökmeli. Ennehul ekser min fiil sallallahu aleyhi ve sellem. Ekser terk istiane. Ha. Niye terkül istiane sünnettir? Ekser Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem terk-ü istiane etmiş. Yani bazen az da olsa istiane etmiş. Onda bir hikmet var. İşte o sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdestinin detaylarını ta ki görsün, insanlara anlatsın yani. Onda bir hikmet vardır. Bir de ve li'enne istiane hem mutabaat, bir de ve li'enne istiane nev'un minet tena'um ve tekebbür. Ha. O biraz işte keyif, zevke bakıyor, tekebbür, tenaum yani biraz keyfine bakmak ve tekebbür biraz kibir var orada. Ve zalike o ise la yaliku bil mutaabbidi. Ya mutaabbide layık değildir. Yani bir kul ki yani ibadet eden söyle bir kula layık değildir. Ya söyle abdest de ibadettir. Vel ecru ecir sevap da ala kaderin ne söyle nesebi meşakkat ne kadar yorulursa o kadar ecir sevap vardır. Kaderin neseb. Ve hiye hilaful evla istiane. Hilaful evladır. Yani efdalın hilafıdır. Ama idâ kâne zâlike li uzrin, o istiane bir özürden dolayı kemeredin ve nahvi felâ yekûnu hilafel evlâ. O zaman def'en meşakkat. Meşakkati def yani hastadır. Bel kad tecibul istiane. Bazen istiane vacip oluyor. İzâ lem yumkinu tathiru illa biha.
Evet.
Yani mümkün değil abdest alması illa biha istiane. Velev bi bezli ücreti misil. Ücreti misil. Yani piyasa değerini veriyor. Yani ücreti misil vermekle mecbur birisini tutuyor. Yani adam mesela felçlidir, hastadır. Abdest alamıyor. Mecburen ücret vererek de olsa istiane etmesi lazımdır yani. Ücreti yani vel muradu bi terkil istiane el istiklalu bil ef'al la talabul ianet fakat hatta lev a'anehu gayruhu ve sakitun kana hüküm kadar. Şimdi istiane sanki talebul iane var. Ya burada bu talep anlaşılıyor. Yani sen birisinden iane talep etmiyorsun. Kendisi geliyor sana mesela sen eline su döküyor, o mekruh değil. Yani o da mekruhtur yani.
Evet.
Ha istiane, terkün istiane yani talep, onu da terk edecek. Talebul iane, istiane olmadan birisi ona yardım ediyor, azalarına su döküyor, o da sükut etmesin.
Bəli.
Bak. Terk istiane el istikrar bil efal. Ha. Yani kendi kendine abdestini alsın. Kendi kendine abdestini alsın. Ha. La talebul iane fakat. De ki ianeyi talep etmesini terk etmesi o sadece o sünnettir. Hatta lev anehu gayru, bak birisi ona işte onun tefriyedir yani. Birisi ona yardım etti başka. Ve ve sakitun, sükut etti. Kanel hükmü kezalik. Yine bu da şöyle kezalike yani bu da onun gibi yani sanki talep iane yapmış gibi. Yani onu da terk etsin yani ha. Yani hilaf evladır ha. O zaman ve mina evet. Ha, ve mina o sünnetlerden birisi terkun nefdil ma. Suyu böyle eliyle söyle neft yani suyu sirkelemek böyle eliyle
Serpmek. Sirkelemek, sıçratmak.
azalarını böyle sirkeliyor.
Serpmek.
Ha. Yani suyu azalarından böyle sirkelemek. Nefdil. Le'ennehu çünkü ketteberri minel ibadet. O ibadetten teberri gibi olur böyle. Yani abdest aldıktan sonra böyle yapıyor. Yani sanki ibadetten beri yani o teberri.
Bəli, usanmış.
فهو خلاف الأولى كما جزم به النووي في التحقيق وإن رجح في زيادة الروضة أنه مباح. O İmam Nevevi ziyadet Ravda yani kitapta demiş mubahtır. Mekruh değil yani hilaf-ı evla değil. Onu söylemiş. Hilaf-ı evladır. Evet. Neft etmek bir de o minha terku tenşifil ada. Azaları kurutmayı terk etmek yani azayı kurutmamak. Bila özür, tabi özür olmasa yani bazı insanlarda alerji malerji oluyor başka. Yani özür olmadan azaları şöyle kurutmasını terk etmek sünnettir. Yani o çünkü kurutma yüzilu gideriyor eser ibadet. Yani ibadet eserin işte o suyu o üzerindeki o azaların üzerinde eser ibadet sudur. Bir de ve li'ennehu sallallahu aleyhi ve sellem ba'de gasi minel cenabe gusl cenabet yaptıktan sonra etethu Meymune annemiz ona getirmiş bir mendilin, bir mendil, bir havlu getirmiş fereddehu. Ve ceale yekulu bil ma'i hakeza yenfuduha. Ve ceale başlamıştı yekulu yef'alu yef'alu bil ma'i suyla hakeza yenfudu min aday. Yani azalarından neft ediyor böyle sirkeliyor.
Bəli.
Neft.
Yani bu beyan-ı cevazdır yani ha. Yani demek ki burada mesela neft haram değildir. Yani olabilir. Hilaf-ı evladır aslında. Ve ceale başlandı yekulu yef'alu. Hakeza yani ne yani yenfadu. Yani suyu azalardan böyle silkeliyor. Temizliyor. Ravahu şeyhan. Ve la delile fi zâlike li ibaheti neft. Bak, bak. Ha. Bu hadiste yani neftin mübah olduğuna dair delil yok. Fakat yekunu fi'l sallallahu aleyhi ve sellem beyan cevaz yani ha.
Evet.
Şimdi ekser olan fiiline bakılır yani ha. Ama idâ kana hunâke özrün, biz dedik özür olmadan azaları kurutmaması. Eğer özür varsa ki harrin ev berdin mesela sıcak mesela sıcak var veya soğuk var ev iltisaki necasetin veyahut azaları mesela yaş olursa bir necis yapışmasından korkuyor. Fela kerahate kat. O zaman kerahat yok. Mesela kışın dışarı çıkacak, değil mi? Mesela banyo yapıyor, mesela dışarı çıkacak, kendini kurutmadan dışarı çıkarsa hastalanacak. O zaman kerahat yok.
Evet.
Ev kâne yeteyemmemu akbel vudu. Bak. Veya abdestten sonra teyemmüm edecek. Şimdi abdest azasından bir tane eksikti ya.
Bele.
Hani cebire mebire var.
Evet.
Teyemmüm edecek. Mecbur o zaman teyemmüm <laughs> kurutur ki teyemmüm, çünkü toprak çamur olur, olmasın ya.
Çamur olmasın.
لِأَلَّا يَمْنَعَ الْبَلَلُ فِي وَجْهِ وَيَدِ التَّيَمُّمَ. Bak. Ya teyemmüm ta ki o belel, o ıslaklık fi veci yüzünde yedi men teyemmüm etmesin. Teyemmüm men etmesin. Yani çünkü teyemmüm mesela o mesela toprağı azaların üzerine mesela çevirmek.
Evet.
Şimdi su olduğu zaman o çamur oluyor artık mesela teyemmüm tam olarak o toz, o azalar tam şey olmuyor. Evet, çamur oluyor. Ve izâ neşefe, yani azalarını kurutacaksa, kurutması yani özür müzür varsa yani kurutacaksa fel evla en la yekune bizeylihi. Zeyn eteğiyle azalarını kurutmaz. Ve la taraf sevbi ve nahmi. Elbisesinin bir ucuyla mesela böyle azalarını bu şekilde yapmasın yani.
Evet.
Yani ayrı bir mendil alsın, ha böyle yapmasın yani. Bu doğru değildir yani ha.
Evet.
Kâle fi zehair, Zehair kitabında demiş, fakat kîle inne zâlike yüz fakra.
Evet.
Demiş ki bu fakirlik yapar ya yoksulluk yapar.
Ve mina o sünnetten en yeda'l muteveddi'u ina'l may an yemini. Ha. Abdest alan adam su kabını sağ tarafına in kâne yaktarifu minhu. Eğer ondan avuçluyorsa, eskiden öyleydi ya, avuçluyorsa sağ tarafına.
Bəli.
En yesari sol tarafına koysun. İn kâne yasubbu minhu ala yedey.
Keyfi.
Ondan iki eline döküyorsa sol. Ke ibrikin. Li'enne zâlike emkenu fîmâ. Yani daha imkan daha kolaydır yani ha. Avuçluyorsa sağ tarafına, yok döküyorsa sol tarafına.
Bəli.
Ve mina takdimun niyeti ma evvel sünenil mütekaddime el veci liyahsule lehu sevabuha. O sünenler ha. Niyeti sünen vudu diyecek ha. Ya. Yani elini yıkadığı zaman madmada istinşak yap, niyeti sünen vudu desin ki o mesela yaptıklarının sevabı ona hasıl olsun.
Evet.
Takdimun niyeti ma evveli süneni, o sünnet ki el mütekaddim el veci. Niye niyet? Liyahsule lehu sevabuha. Sevabı sünen. Tamam merre. Ve minha telaffuzu bil menvi. Kale İbn Mukri sirren. Telaffuz etmesi sirren, yani kendine ma niyeti bil kalbi bir de ha.
Bəli.
Sirren mani fe in iktasara al kalbi kefa. Telaffuz etmesi mesela sirren. Yani sessiz, yani kendine duyuracak kadar ha. Ma niyet bil kalbi. Ya diliyle yani telaffuz etsin, bir de kalbiyle niyet etsin yani ha. Fe in iktasara al kalbi kefa. Sadece kalbiyle niyet ederse yeter. Evi telaffuzi fela. İktasara al telaffuz fela.
Bəli.
Sadece diliyle var, kalbinde hiç abdest alma niyeti yoksa olmaz.
Yok. Bəli.
Evi telaffuz bi hilafi ma neva fel ibret binu. Ha veya telaffuz etti bi hilafi ma neva. Mesela abdest niyetini etti, telaffuzda mesela teberrüd niyeti. Telaffuz bi hilafi ma neva.
Bəli.
Fel ibretu bi niyeti yani ha.
Bəli.
Şimdi kalbinden niyeti ayrıdır, diliyle söylemesi ayrı. Önemli olan kalptir. Yani dil önemli değil ha.
Bəli.
Ve mina istishabun niyeti zükren ila ahir zükren. O sünnetlerden bir o niyeti beraber devam ettirmek zükren. Zükr ne demek? Yani aklında tutacak, aklında. İla ahir vudu. Ya o niyet aklında olsun. Yani abdestin sonuna kadar ben abdest alıyorum. Ve mina teveccüh lil kıble. Ve mina kıble. Ve mina delku a'dal vudu. Delk ovalaması a'dal vudu. Ve yubaliğu fil akibi. Akib topuk topuk.
Yani ayağın arkası hususen fi şita. Özellikle kışın fakat verede hadis gelmiş veylül lil aqabi minen nar. Veylül lil aqabi minen nar. Veyl yani azap vardır. Lil aqabi şöyle ayak topukları minen nar ateşten onlara azap var. Niye? Yani abdest aldığı zaman iyi yıkanmıyor. Orada bir yani ihmal ediliyor. Ve mina el beda'atu bi alel veci. Başlaması bir yüzün üstünden yani yüzün yukarısından başlaması. Ve en ya'hude ma'ahu bi keffey ma'a. Her iki eliyle tutması.
Bele.
Ve mina en yebda fi gasi yedeyhi bi etrafi asabihi. Yebda başlasın fi gasi yedeyhi iki elini yıkınca bir etrafı yani parmak uçlarından başlasın. Burada der ki burada bazıları ve in saba aleyhi gayru kema cera aleyhi nevevi fi tahkiki. Ha, başkası ona dökse bile ha, elini yıkadığı zaman parmak uçlarıyla başlasın. Hilafen lima kâlehu Saymeri min ennehu yebde'u bil mirfak izâ saba aleyhi gayru. Başkası döktüğü zaman mirfaktan başlıyor.
Bele.
Bazıları bakıyor musluğun önünde yıkıyor, buradan başlıyor. Yok, o yanlıştır. Buradan başlıyor.
Bəli.
Musluk da olsa ve minha o sünnetle en yaktaside fil ma'i. Yani suyu iktisadlı kullansın. Yani feyukrehu serfu fi israf mekruhtur.
Bele.
Ve minha o da tabi eğer kendi suyu ise ha, başkalarının suyu, medreselerin, vakıfların suyuysa haram olur ha.
Haram.
Ve minha en la yetekelleme bila hacetin.
Bele.
İhtiyaç olmadan konuşmasın. Ve en la yultime vecehu bil ma. Yaltume ve latm ha tokat. Yüzünü suya şap. Bu da.
Şapırdatma. Bəli. Şaplatmasın.
Ve minha en yeteahde muqav. Muk nedir? Ve taraful ayni lezi yelil enfe. Yeteahde yani baksın. Bakım önem versin. Muk. Taraful ayni o gözün tarafı ellezi yelil enfe. Burundan sonra gelen.
Bele.
Ona bir baksın yani onu şöyle bir kontrol etsin. Bir sebabeti eymen bil yumna vel eysra. Sebabetin şöyle eymen şöyle muqavul eymen bi sebabeti bil yumna. O göz sağ olan mukini sağ sebabetle, sol olan muk gözün çukuru şu.
Sağ. Bəli. Çapak yeri. Bəli.
Ya bu mesela burada çapak mapak oluyor, onu böyle yapsın yani ha,
Çapağın belirttiği yer. Bəli. Bəli.
Göz pınarı dediğimiz.
abdest aldığı zaman.
Evet.
Ve mislu el lihaz. Lihaz da lihaz o taraful ahir. Lihaz o burun tarafı olmayan gözün diğer tarafı. Orayı da ovalasın.
Böyle.
Ve mahallu seni gaslihima bu mesela izâ lem yekun fîmâ ramsun.
Evet.
Mahallu sünnetil gaslihima o yani mukla lihaz, muk bu burun tarafı, lihaz o diğer ucu. İkisini yıkasın, ikisini ovalasın. İzâ lem yekun fîmâ rams. Rams işte çapak olmadığı zaman. Ramsun yemna usulul ma ilel mahalli.
Evet.
Evet.
Çapak ki men oluyor, man ediyor Müslüman. Ve illa eğer çapak olursa fegasluma vacibun kema zekar fil mecmu. Ve meratil şartili. Ve kullu keza kullu ma yuhafu ihfaluha. Ya ma yuhafu ihfalu yani kaza bunun gibidir yani mesela mukla lihaz gibidir. Kullu ma o şey yuhafu korkuyor ihfal. İhfal ihmalinden korkuyor. Kel gudun mesela o derinin birbirine üzerine katlanması, deri katlanıyor ya.
Kırışık, buruşuk olması diyor.
Kırışık, buruşuklar, buruşuklar, kırışıklar. Ha. Ve minha en yuharrike khatamen yesil ma'u tahtehu. Nereye kadar gidiyoruz ya? Sizinki nereye kadar?
Fasla kalırsa.
Fasla gidiyoruz.
Biraz uzun oluyor selam.
He?
Uzun oluyor. İsterseniz burada duralım.
Yani o istincaya kadar uzundur.
İstinca kadar uzun.
He? Ha, burada duruyoruz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Gerçi mecbur okuyoruz.